Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım, görüyoruz ki bu bizim bir deneme hesabımız. Kendi yani iki tane hesabım var burada deneme hesabı olarak. Bu zaten uçmuş durumda. Görüyorsunuz, uçmuş durumda. Biz bugün sizlerle beraber yeniden açtığımız yani bir iki haftalık bir deneme hesabını yükselteceğiz. Peki nasıl? Anabayiniz nokta com sayesinde öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklamanız yeterli oluyor zaten arkadaşlar. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada şunu söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım arkadaşlar. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabilirsiniz Google hesabıyla ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girerek e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dostlarım, sistem sıradan bir sistem değil. Yani diğer sistemlerle bence kıyaslanamaz. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Çünkü e, aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bizim öncelikle bakiye eklememiz lazım. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Anında bakiyemiz ekleniyor arkadaşlar. Hemen TikTok takipçiyi bulalım. Sadece takipçi değil, beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü neden? Abi dediğim gibi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. bin adet takipçi yirmi iki T L. Bakın bin adet takipçiden bahsediyorum. Yani hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Takipçileri, beğenileri zar zor yükselen bir platform. Yani ana binance nokta com sitesi böyle sizlere nasıl diyeyim yani kolaylık sağlıyorsa bence kaçırmayın. Direkt kullanıcı adımızı girdik link yerine. Ee, bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki bilemediniz üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanır. Bakalım iki, şey, üç bin iki yüz yetmiş sekiz, e, takipçimiz var. Tamam. Dediğim gibi genelde iki bilemediniz üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme olmuyor. İsterseniz siz de videoda beklemeyin, sıkılmayın diye videomuzu durduralım. Takipçiler gelsin. Takipçiler görüp videomuzu öyle kapatırız. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an üç bin üç yüz bir takipçimiz olmuş durumda. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.